Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve anna ya kerim ve anna ya rahim. Ve gfir lana ve erhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin inşallah. Değerli mümin kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a Celle Celaluhu hamd ve senamız olsun. Zerreden küreye kadar bizlere vermiş olduğu imanın tadına varmayı ve imanımız üzere bizlere Allah güzel işler yapmayı nasip eylesin. Sadece bizim yapmamız da yeterli değil, her türlü güzel işlerin yapılmasına Allah sizleri, bizleri aracı kılsın, sebep kılsın, hayırlara anahtar eylesin, her türlü şerlere ise Cenab-ı Allah bizleri kör kilit eylesin inşallah. Bir başka insan bizim elimizden zarar görmesin. Bir başka insan bizim dilimizden incinmesin inşallah. Kıymetli müminler, okuduğum ayet-i kerimeler Enbiya suresinde idi. Bu ayetlerin içerisinden kırk yedinci ayet var. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve neda'ul mevazinel qista liyevmil kıyameti ve la tuzlemu nefsun şey'a ve in kâne mitkâle habbetin min hardelin eteyna biha ve kefâ bina hasibin. Sadakallahu. Rabbim bu ayet-i kerimeyi gerçek manada anlamayı bizlere nasip eylesin. Kıymetli müminler, inanmak özgürlüktür. Cenab-ı Allah inancımızı temiz eylesin. İnanılması gerektiği şekilde inanmayı nasip eylesin. Yoksa inanmayı da biz nefsimize uydurursak o zaman işimize gelene inanır, işimize gelmeyene inanmayız. Minareyi çalan kılıfını bulur ya, o zaman yaptıklarımıza hep bir bahane buluruz. Yapmadıklarımıza da bahane buluruz. Neden namaz kılmıyorsun diye soru sorulur, cevabımız olur. Neden içki içiyorsun diye sorsak cevabını buluruz. Neden şunu yapıyorsun cevabını buluruz. İşte bu inanılması gerektiği şekilde inanmamanın bir cevabıdır kıymetli müminler.
Oysa Allah bizlere Semi'na ve eta'na'yı öğretir Kur'an'da. Harika kelimelerden iki kelimedir. Semi'na ve eta'na. Allah-u Teala'nın kulundan en çok razı olduğu sözlerden bir tanesi. Semi'a, işitmektir. Evet. Duymak. Ya Rabbi ben senden gelen bir haberi duydum. Hemen eta'na, itaat ettim. Yani Ya Rabbi tamam. Sen böyle dedin, tamam. Peygamberimiz böyle söylemiş, tamam. Ne kadar şahane bir teslimiyet. Sorgulama yok. Çünkü niye? Allah elâ ya'lemu men halak olandır. Yarattığını en iyi bilendir. Bu güvendir işte. Hani bazen böyle güvendiğimiz arkadaşlar vardır. Bir şey dediğinde hiç sorgulamayız. Efendim güvendiğimiz aşçılar vardır. Önümüze konulan yemekte hiç şüphe etmeyiz. Güven meselesi. Efendim bir amirin güvendiği memuru vardır. Önüne getirdiği evrağı hiç hemen tereddüt etmeden imza atar. Niye? Çünkü ona güveniyor. E, güvenmek böyle bir şey. Peki kul Allah'a nasıl güveniyor? Evet. Bazı insanlar Allah'a hakkıyla güvenmeyi dahi bilemiyor. Şüphe var, tereddüt var. Dua ediyor Allah'a, duasına bile güvenmiyor. Oysa bir müminin ellerini açıp dua ederken ilk yapması gereken şey duasının kabul olunacağına inanmak. Bu dua kabul olur. Sizin gücünüz, kuvvetinizin olduğu bir konuda birisi gelse size bir soru sorsa ya da sizden bir şey istese, acaba sen bunu bilebilir misin, yapabilir misin dese, bu size hakarettir, saygısızlıktır. Evet. Hem hakarettir hem saygısızlıktır. Kul Allah'a dua ediyorsa, ellerini açmışsa bir kere bu dua benim kesin kabul olacak diye inanacak. İnşallah anlatabilmişimdir bu konuyu. Çünkü senin diline düşen kalbinden geldiğini sen biliyorsun çünkü. Nice insanlar diliyle söyler, kalbiyle söylemez. Bunu herkes kendini bilir. İstediğini, söylediğini, yaptığı bir iltifatı, yaptığı bir ziyareti, hoş bir sözü ya da, ya da yapacak olduğu bir daveti, bir ikramı, gel çay içelim dedi. Evet, bu insanın maksadını ben bilemem. Ama davet eden kişi kendisini çok iyi bilir.
Bir çıkar var mı, yok mu? Evet. O zaman ne yapıyor? Kişi, dua eden kişi Allah'a ellerini açtığında diliyle dua ederken o insan kendi kalbini iyi bilir. Bu dilden çıkan kalpten geliyorsa zaten Allah kabul etmeyeceği duayı sana yaptırmaz. Bunu bir kere hiç unutmayacağız. Bak tekrar ne söylüyorum? Bunu insan kendisi bilir. Kabul olmayacağını da bilir. Niye? Çünkü dilinden çıkanın kalbinden onay aldığını kendisi biliyor. Dedim ki Fatih Bey gel akşam beraber bir yemek yiyelim dedim ben. Ama içimden diyorum ki ya laf olsun diye içimde. Tamam geliyorum dese belki üzüleceğim. E o zaman benim bu davetim hakiki bir davet değil ki. Yani bunu kim bilir? Karşındaki insan. Ama insan da aslında hisseder ha. Yani ses tonu, bak bir ses var, bir de sesin de sesi var. Evet. Yani bakıyorsun aynı ağızdan dilden çıkan söz bazen öfkeli, bazen korkulu, bazen şüpheli, bazen sevgili. Dil aynı dil. Ama o dil yalan mı söylüyor mu? Evet. Yalan söyleyen de aynı dil. Hakaret eden, iftira atan aynı dil. Görüyor musunuz? Bak bir dilden neler çıkabiliyor. O zaman yapacak olduğu duanın da samimi olarak kalbinden geleni söyleyip söylemediğini insan kendisi bilir. Yani şüphe olmayacak. Evet. İşte insanlar ne yapar böyle? Bir kişinin böyle yarım ağızla mı söyledi, gerçekten söyledi mi anlar insan bunu. Öyle bir arkadaşımız anlatıyor. Bir yere pikniğe gittik diyor. Baktım diyor, yine bizim mesai arkadaşlarından birisi de diyor ayrı olarak ileride diyor bir efendim oturmuşlar. Onlar bizden evvel gelmişler. Efendim yemek yiyorlar. Oğlu gelmiş. Öbür taraftan. Oğlunun ismi Ahmet. Demiş ki böyle yapmış. İsmail amca babam sizi çağırıyordu, size gelin diyor. Dedim ki oğlum Ahmet ne oldu, dişin mi ağrıyor? Hayır. Niye öyle yaptın? Niye? Ben çene tuttun. Ve babam bana yarım ağızla söyle dedi. Çocuk masum, buyurun bakar mısınız? Çocuk bunu nasıl anlamış? Yani aslında baba ya şöyle git yarım ağızla çağır İsmail amcanlar da gelsin diyor ama çocuk bu yarım ağzı doğru anlıyor. Tutmuş ağzını böyle yarım ağızla İsmail amca babam sizi çağırıyor, size gelin. E buyurun yani. E bugün yaptığımız <laughs> işlerin çoğu böyle değil mi yani? Laf olsun diye söylediklerimiz var. Ama karşıdaki insan bunu anlar işte.
Anlamıyorsa o zaman kendisi konuya çevrim dışı kalmıştır. Şimdi benim bu okuduğum ayet-i kerimede Allah-u Teala Celle Celaluhu bizlere bir mizandan, bir tartıdan, bir ölçüden bahseder. Biz bugün efendim bir kömürcünün kantarını biliriz. Bir de efendim kamyonların girdiği kantar var. Kantar, tonlarca ağırlıktaki tırı dahi kal çeken kantar var. Bak o da kantar. Sebze toptancı haldeki o da kantar. Kantar dediğimiz zaman. Manavdaki de kantar. Efendim kuru yemişçideki de kantar. Ama gene adı ne? Tartı. Tartan. Tartan alet. Peki kuyumcudaki o da evet.
Aynı.
Alet. Peki elmas. Elmas ticareti yapan onda da var bir terazi. Çünkü ondaki kıratı ölçüyor. Gramı değil. Evet. Buyurun. O zaman ne diyoruz? Efendim tartı. Ama bunun dini kelime olarak mizan. Evet, mizan. Şimdi burada Allah-u Teala bizlere buradan bahsediyor. Diyor ki Cenab-ı Mevlam, biz kıyamet günü adalet tartılarını koyarız. Terazi. Koyarız diyor. Yani insanlar için hazırlanmış öyle bir tane, yüz tane, bin tane değil. Böyle tartılar konulacak. Cenab-ı Allah Teala. Ne olacak? Hiçbir kimseye zerre kadar o gün zulüm edilmez. Hiçbir kimseye. Zerre geçti. Zerre kadar zulüm edilmez. Bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa onu getirir ve o tartıya koyarız. Hesapçı olarak biz yeteriz diyor Allah-u Teala. Ve kefa bina hasibi. Hesap görücü olarak biz yeteriz diyor Allah-u Teala. Şimdi Cenab-ı Mevlam Celle Celaluhu bizlere olacak olan bir şeyin öncesini haber veriyor. Bugün bir kardeşim gider kendi eliyle seçer seçer manavdan aldıklarını, önüne atmıştır çünkü arkadaş efendim kendini seç demiştir. Kendisi seçer seçer ama bildiği bir şey var. Bu seçtikleri biraz sonra tartıya girecek. Tartıda kaç kilo çıkarsa onun bir bedeli olacak. Bunu bilir insan.
Efendim kardeşim lokantaya gitti, istediği yemeği yiyebilir, söyler gelir önüne. Ama bilir ki yedikten sonra kasaya uğrayacak, bir bedel ödeyecek. Bu bu kadar. Arkadaşımız şimdi ne yapmış? Araba almış, M T V'si var. Taşıt vergisi ödeyecek. Kendi kafasına göre yok. Neye göre? Arabanın yaşı ve arabanın motorun gücüne göre. Bak, bunu da bilecek şimdi insan. Yani bir insan bir şeye talip olduğu zaman bunun sonucunu da bilecek. Allah kula verdiği akıl ile tercih hakkını bırakıyor. Ey kulum, sen neyi tercih edersin diyor. Sonuç bu. Verdiğin akılla Allahu Teala sana kulluk ya da kulluktan ayrı yaşamak tercihini bırakmış. Yani ister yap, ister yapma demiş. Şu vakit şimdi cuma vakti. Günlerin efendisi. Haftanın bayram günü. Ve bugün için Allahu Teala bakın yüz on dört tane suremiz var. Ondan bir tanesi Cuma suresi. Yani yüz on dört surenin bir tanesi Cuma suresi. Ve burada haber veriyor Allah-u Teala. Cuma için diyor çağrıldığın zaman alış verişi bırakın diyor Allah. Alan almayı bırakacak, satan satışı bırakacak. Niye? Allah'ı anmaya koşun diyor Cenab-ı Hak. O zaman sizin şu anda buraya gelişiniz var ya, bak geldin şu anda burada oturuyorsunuz ya sizin. Sizin şu an oturmanız bile Allahu Teala'nın bu emrini anlamanızdan dolayı gelişiniz ibadet oluyor. Çünkü ibadet dediğin şey kişinin ne yaptığının farkında olmak demek. Siz buraya gelmişsiniz şu anda ezanı yani cuma için vakti bekliyorsunuz. Ama sela okunduğu için haber verildi size. Siz bu haberi davet olarak kabul ettiniz, geldiniz ve bekliyorsunuz. Yani siz şu anda burada oturmakla bekleyişinizin de ibadet olduğunun bilincinde olmanız gerekiyor. Şimdi Allah-u Teala'nın ayet-i kerimesine bir daha dönmek istiyorum. Cenab-ı Allah-u Teala öyle buyurdu. Biz dedi kıyamet günü adaletli terazileri koyarız dedi. Demek ki o gün, o mahşer günde, bizim iman ettiğimiz günde kıymetli müminler, o şimdi biraz evvel vermiş olduğum örnekte inşallah aklınızda kalmıştır. Yani kömürcünün çektiği kantar dedik, tırların tartıldığı kantar dedik, manavın tarttığı, kuru yemişçinin tarttığı teraziler, bakın hep bunların haberini verdik. Bunlar hep terazi, tartı, tartı, tartı. Bir de eskiden ne vardı? Elle tartılar vardı. Elle çekiyorsunuz. Evet. Yani bunların her birinin sonucu ne? Senin elindeki kaç kilo? Kendi tartıya çıkıyorsun, kendi kilonu görüyorsun. Ha, kilo almışım, kilo vermişim diyorsun. Bak, kendi kilonu biliyorsun.
Allahu Teala'nın verdiği haberde efendim böyle sıra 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 tartıla konacak. Burada tartılacak olan şey senin bedenin, senin kilon, senin boyun değil. Burada Allah'ın haber verdiği ayette adalet terazileri konulacak diyor. Peki ne tartılacak burada? İşte dünyadayken yaptıklarımız ve kazandıklarımız. İnsan çünkü kimi zaman yapar, kimi zaman da yapmaz da niyet eder sadece. İşte adalet terazi diye Allahu Teala'nın Enbiya suresinin kırk yedinci ayet-i kerimesinde haber vermiş olduğu şey, niyetleri de ölçen bir terazi. Dünyada böyle bir terazi yok. Var olan, somut olan bir şeyi ölçer her şey. Ya da metre. Ölçüm birimi. Ama niyeti ölçen bir şey var mı? Yok. İşte Allah'ın haber verdiği ayetteki o teraziler niyetleri de ölçüyor. O niyetleri dünyadayken melekler de bilmiyordu. Şeytan da bilmiyordu. Meleklerin, şeytanların bile bilmediği niyetlerin konulacak olduğu bir teraziden Allah haber veriyor ve Rabbim diyor ki hiçbir kimseye o gün zerre kadar haksızlık edilmez. Çünkü dünyada haksızlık yapılıyor. Olmaması lazım ama işte yapıyorlar. Birçok konularda. Yani bana dün bir arkadaşım soruyor. Diyor ki bir anne ve baba evlatları arasında dünyadayken istediğine istediği kadar mal verebilir mi? E şimdi öldükten sonra zaten miras hukukunun nasıl olacağı Kur'an'da Nisa suresinde miras ayetleriyle belli. Dünyadayken ha, Peygamberimiz ne diyor? Adaletsizliğin en büyüğü anne ve babanın evlatları arasında sağlığındayken yapmış olduğu adaletsizlik. Evet. Çünkü adalet dediğimiz şey Allahu Teala'nın El-Adl isminden geliyor. En adil olandır Allahu Teala. Yalnız adaleti eşitlik olarak anlamamak lazım. Eşitlik başka. Mesela bir anne elinde bir tane efendim ekmek var, dört tane çocuğu var. Dört tane çocuğuna eşit olarak veriyor. Eşitlik başka. Allahu Teala'nın adaleti ise insanlara boy aynı boy mu vermiş?
Tip aynı tip mi vermiş? Mal aynı mı vermiş? Hayır. Şimdi Afrika'nın en ücra bir köşesinde dünyaya gelmiş olan bir insan, o da Allah'ın kulu. Avrupa'nın en refah şehrinde yaşayan ve orada doğmuş olan bir çocuk, o da Allah'ın kulu. O zaman ne oldu şimdi? Allahu Teala adaletsiz mi oldu? Adalet bu değil. Bizim anlamamız gereken. Orada hikmet-i ilahi, bizim bilmediğimiz sırlar var kıymetli müminler. Bizim anlamamız gereken şey, Allah kendisi bize adalet edecek. Yani anne baba evlatları arasında sağlığındayken, evet, aman bir evladını bir evladına düşürmeyecek. Çünkü bazen gizlice birine veriyor, öbürünün haberi oluyor. Kardeş kardeşe düşman oluyor. Ne yapması lazım? Evladını karşına alıp, bak evladım, bak kardeşinin durum belli. Bak senin maşallah işin var, gücün var, eşin de var, çalışıyorsun maşallah. Bak kardeşin işte kirada, bana izin verir misin? Yani ona kira yardımı yapabilir miyim? Ya bunu diyerek izin alsak kötü mü olur? Hayır, kötü olmaz. Yani haber vermek lazım. Şimdi Cenab-ı Allah-u Teala'nın vermiş olduğu bu ayetteki haberde o gün diyor adalet terazileri kurulacak diyor. En hassas tartan. O niyetleri dahi tartan teraziye konulacak. Kimseye asla zerre kadar zulüm edilmeyecek. Ve o gün diyor dünyada bir kişi hardal tanesi kadar dahi bir şey yapmış olsa o gün onu da oraya getirir, oraya koyacağız diyor Allah-u Teala. Yani sizin bile yapıp da unuttuğunuz nice iyilikler vardır. Bazen siz birisine efendim bir iyilik yapmışsınızdır, siz unutmuşsunuzdur. Ama o insan unutsa bile Allah'ın unutmadığı ve karşımıza çıkacak olan neler vardır. Belki sizin arkanızda ne hayır dua edenler vardır. Aman Allah'ım. Onların tümü diyor. Ya bunu bizim hesap etmemiz mümkün mü? Mümkün değil. Nerede bileceğiz? Zaten bir mümin yaptıklarını yazmaz ki, hesap etmez ki. Yani ahiret adına yaptığımız her şey aslında bizim unutmamız gerekenlerdir. Biz unutursak ne gibi? Tohumu alıyorsun toprağa, üzerine gömüyorsun. Eğer gömmezsen, tohumu atarsan böyle, o açıkta kalırsa o ölür, çürür o. Toprak ile örtülen taneler daha sonra ortaya çıkıyor. E peki bizim örtmemiz nasıl olacak? Yani yaptık bir şey, efendim onu biz dile getirmeyeceğiz. İşte ben sana şu iyiliği yapmıştım, ben seni şu işe aldırmıştım. Yok kardeşim ya. Yani insanlar vesiledir aslında. Cenab-ı Allah-u Teala insanları insanlara sebep kılar, vesile kılar. Peki soruyoruz şimdi, annemiz babamız, annem şunu diyebilir mi bana? Seni ben yarattım. Diyemez ki. Niye? Babama ihtiyacı vardı.
Peki babam diyebilir mi? Sen ben yarattım. Diyemez. Anneye ihtiyaç vardır. Peki anne baba ikisi beraber diyebilir mi? Yine diyemez. Niye? Çünkü nice anneler babalar var. Evliler var. Yıllarca bir çocuk arayışı içerisinde olmuyor. Buyurun. Çünkü Allah ayet-i kerimede haber veriyor. Biz dilediğimize erkek veririz. Dilediğimize kız veririz. Dilediğimize ikiz, üçüz, dördüz veririz diyor. Ama dilediğimize vermeyiz diyor Allah-u Teala. Bir hikmet var bunda. Cenab-ı Allah-u Teala verirse lütuftur. Vermezse hikmettir. Onun için bir şair şöyle söyler. Sen istediğini Allah'tan iste. Çünkü o verirse lütuftur. Vermezse hikmettir. İnsandan isteme diyor. Çünkü verirse minnettir, vermezse zillettir diyor. Öyle olmuyor mu? Bazen birisine çok işimiz düşüyor, adam uygun görmüyor bizi. Ya da vermeyi uygun görmüyor. Vermediği zaman ya da işimizi görmediği zaman hemen düşman oluyoruz. O yüzden şunu düşünmek lazım. Ha demek ki bu insan benim için bu işi hayırlı görmedi. Hayırlısı olsun, belki benim için daha açılacak hayırlı bir kapı vardır diyecek. Yani insanın insana güvenmesi, teslimiyeti budur. Ama biz insanlar bu zamanımızın, çağımızın hastalıklarından bir tanesi. Nedir o? Efendim, ego tavan yapmış insanlarda. Başka ne var? Cehalet diye bir hastalığımız var. Cehalet cahillik demek değildir. Cehalet işin sonucunu bilmediği için illa olsun diye ısrar etmenin adıdır. Peygamber Efendimiz Ebu Cehil'e bakın cahillerin babası ismini verdi. İsmi bu değildi ki. Niye? Çünkü inat ediyordu, ısrar ediyordu. Yaptığını her şeyi kendisinden biliyordu. Hayır. Her şeyi sebep ile. Yağmur yağıyor, bulutlar diyoruz. Uçakla yolculuk yapan arkadaşlarımız bilirler. Uçak havalandığında, bulutların üstüne çıktığında ha, hiçbir şey yok. Yani uçak karlı bir havada efendim açılmış olan havaalanından havalanıyor. Yukarı çıkıyor, bulutların üzerine çıktığında baktı ki yukarıda hiçbir şey yok. O zaman bulutlar yağmur için, kar için birer sebeptir. İnsanın var olması için anneler babalar sebeptir. Hadi diyelim ki İsa Peygamber Efendimizin annesi Meryem annemiz. Peki baba var mı? Yok. Hadi geçelim ilk insana varalım, Adem ile Havva'ya. Adem Aleyhisselam'ın annesi kim? Yok. Babası kim? Yok. E Havva annemizin yine yok. Yoktan var etmenin adıdır yaratmak. Bunun için bir insan dünyevi işler içerisinde yaratmak kelimesini kullanamaz. Ha diyebilir, harika bir iş yaptı. İcat tamam olabilir. Ama yaratmak kullanamayız. Kıymetli müminler.
İnsanoğlunun hataları elbette ki olacaktır. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Her insan hata yapar diyor. Ama hata yapanların en hayırlısı hatasını anlayan insandır. Hatasından vazgeçen, dönen insandır diyor. Evet, dönebiliriz. Yani böyle gelmiş böyle gider. Hayır, hiçbir zaman için böyle gelmiş böyle gitmeli diye bir şart yok. Biz aklımızı kullandığımız zaman inşallah, ama o aklımızı ilim ile buluşturduğumuz zaman daha güzel günler bizim olacaktır inşallah. Bakınız kıymetli müminler, Beyazıt Bistami Hazretleri var. Kendisine nasıl söylenir? Denir ki kibar evliya denir. Yani evliyaların, yani Allah'ın sevgili kullarının en kibarı diye geçirir Beyazıt Bistami. Bir gün yolda giderken bir yerde mola veriyor. Orada bir şey yemiş bir şeyler. Ondan sonra tekrar kalkıyor, yoluna devam ediyor. Bir ileriki yerde bakıyor ki, aa, torbasının üzerinde bir tane karınca dolaşıyor. Eyvah diyor ya, bu benim biraz evvel verdiğim moladaki yerde yere koymuştum. Oradan bir karınca bunun üzerine gelmiş. Ben bu karınca diyor, vatanından ayrıldım diyor. Tekrar geri dönüyor, o karıncayı geri bırakıyor. Şimdi bazıları diyecek ki, ya, ya bana ne kardeşim Beyazıt Bistami'nin bu yapmış olduğu hareketten. Mesele o değil. Biz her bir olayı kendimize getirmemiz lazım. Nasıl ki kardeşlerimiz mutfakta yemeği yapmış, önümüze getiriyor. Demek o mutfaktan pişen bizim önümüze gelip biz onu yediğimizde karnımızı doyuruyorsak her bir olaydan ben bunu ne anlamam lazım? He. Kıymetli müminler, bir insan bir başka insanın ümidini kırmamalı. Evet. Bir insan diğer bir insanın hayalini yok etmemeli. Ve hayaliyle dalga geçmek. Ya belki o insan o hayaliyle hayat buluyordu. Belki kendisini hayatı onunla bağlıyordu. Bugün ne oluyor? İnsanlar insanları küçümsemeye başlıyor. Bu her zaman vardı. Bir örnek vereceğim. Bakınız. Selman-ı Farisi kendisi Medineli değil. İranlıydı. Sa'd bin Ebi Vakkas da Peygamber Efendimizin halasının oğludur. Yakını. Bakın. Bir gün Medine'de olan bir olay. Sa'd bin Ebi Vakkas arkadaşlarıyla oturmuşlar. Kendilerinin gelmiş oldukları soyları anlatıyorlar. İşte benim babam şu, benim dedem şu, şu, şu. Yani soylarıyla övmeye başlıyorlar. Şimdi Selman-ı Farisi ne desin? Soruyorlar kendisine. Sen anlat bakalım senin soyun kimler? Selman-ı Farisi mahcup. Çünkü kendisi daha evvel Hristiyandı. Sonra Müslüman oldu. Babasını, dedesi söyleyecek durumda değil. Ama o anda bir şey söylüyor. Diyor ki evet diyor, ben daha evvel şu dindendim. Allah beni İslam ile şereflendirdi. Ben de İslam'ın oğluyum diyor. İslam'ın oğlu.
O zaman o arada ileriki bir yerden bu cümleyi duyan Hazreti Ömer gelip diyor ki, evet ben Hattab'ın oğlu Ömer'im. Ama ben de Selman-ı Farisi gibi İslam'ın oğluyum diyor. Sevgili mümin kardeşlerim, bizi biz yapan değerlerimiz var. Bunların bir tanesi kardeşliktir. Bizi birbirimize kardeş yapan Allahu Teala ayeti kerimenin innemel mu'minune ihvetündür. Yani bundan daha üstün bir vasıf olmamalı. Yok rengiymiş, yok ırkıymış, yok şuymuş, yok efendim macirmiş, yok efendim yörükmüş, yok efendim Çerkezmiş. Hiç fark etmez. Bunlar bizim zenginliğimizdir. Biz bizi biz yapan şey, bakın ne yapıyoruz? Bir an şu anda beraberce şu saflarda bir araya geliyoruz. Diyor muyuz? Efendim macir olanlar birinci safta, şunlar bu sıra. Ay yok kardeşim, öyle bir şey yok. İşte insanların bir arada olmalarının en güzel şu camilerdir. Camilerde saf safa, amir ile memur yan yana, zengin ile fakir yan yana olabildiği bir yer. Bakın var mı protokolümüz? Yok. Bu sebeple insan üstünlüğünü ancak insanlığından almalı. O da nasıl? Bir başka insanın gönlünde yer almakla, ona iyilik yapmakla. Onun için ya söylemiş olduğum ayet-i kerime Enbiya suresinin kırk yedinci ayet-i kerimesini şu anda burada işledim. Oradaki Allahu Teala vermiş olduğu haberde kurulacak olan o en hassas tartılara bizim yaptıklarımızın konulabilmesi için, yaptıklarımızı ahirete götürebilmemiz için kabul olmuş olan amellere ihtiyacımız var. Namazlarımızın kabul olunması, ibadetlerimizin kabul olunması, dualarımızın kabul olunması için yaptıklarımızı bir menfaat karşılığı olarak, bir gösteriş olarak değil, sadece ve sadece yapmamız gerektiği için yapalım, Allah rızası için yapalım, yaptığımızı bırakalım, biz unutsak dahi onlar unutmayacaktır inşallah. Lillahi Teala Fatiha.